Down, you can bring me up, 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 up. And when I'm
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Felsefele kanalına hoş geldiniz sevgili gençler. Rika rika harika diyenlerin kanalı Felsefele kanalındasınız. Ve içeriğimiz nedir? on birinci sınıf, birinci dönem, ikinci yazılı yoklama. Haydi herkese başarılar diliyorum. Vaktinizi fazla almadan hemen içeriğime başlıyorum. Kazanım on bir nokta bir nokta üç örnek felsefi metinlerden hareketle milattan önce altı, milattan sonra ikinci yüzyıl filozofların felsefi görüşlerinin analizi. Çok tatlı bir soru. Konfüçyüs bildiğini bildiğini, bilmediğini de bildiğini söyler. Sokrates bildiği tek şeyin hiçbir şey bilmediği olduğunu söyler. Platon'un eserlerinden anladığımıza göre Sokrates için erdem bilgidir. Konfüçyüs ve Sokrates için vazgeçilmeyen, insanları kemale erdiren, olgunlaştıran, değiştiren ve ahlaklı kılan ortak kavram nedir? Tabii ki ne olacak arkadaşlar? Bilgi. Bilgi beş harftir, dördü ilgidir arkadaşlar. Devam ediyor felsefele. Yine kazanımımız on bir nokta bir nokta üç arkadaşlarım. Filozofların felsefi görüşlerinin analizini yapacağız. Soru iki. Aristo'ya göre kişinin erdemli bir yaşam sürebilmesi iki aşırı uçtan kaçınmasıyla mümkündür. Örneğin bir erdeme gönderme yapan cesur sıfatını her şeye düşüncesizce atılan bir kişiye yükleyebilir miyiz? Peki tam da yapılması gereken şeyi yapılması gereken anda yapmaktan korkan bir kişi cesur diyebilir miyiz? Aynı durum cömertlik için de söz konusudur. Cimri bir kişi kadar savurgan bir kişi de cömert değildir. Aristo'nun erdem anlayışını değerlendiriniz. Değerlendirelim hemen. Bu parçada ölçülü ve dengeli bir şekilde hareket etmenin öneminden söz edilmektedir. Aşırı uçlardan kaçınma ve ölçülü olma Aristo'nun erdem anlayışına, altın orta kavramına işaret eder. Geçiyorum üçüncü soruma arkadaşlarım. Kazanım değişti. on bir nokta bir nokta dört oldu arkadaşlarım. Antik çağ felsefesindeki örnek düşünce ve argümanları felsefi açıdan değerlendireceğiz. Heraklitos'ta diyalektik yeni bir şeyin ortaya çıkmasıdır. Bu oluş karşıtların savaşıyla mümkündür. Çatışma yeni bir şeylerin meydana gelmesinin sebebidir. Çatışma dönüşümlü olarak sürmektedir. Diyalektik süreç şu şekilde işler. Gece tez, gündüz antitez, bir gün ise sentezdir. Heraklitos'un diyalektik düşüncesinden yola çıkarak günlük hayatınızda yaşadığınız bir çatışmayı örneklendiriniz. Şu soruya bakın ya. Aman Allah'ım. Oh my God. İngilizce olduğu için konuşuyorum gençler. Rika rika dur bir dakika. Matematik öğretmeninin ödev verdiği yüz soru. Vay matematikçi vay. Tez.
Eve gittiniz, odamda tembelce yatma isteği, antitez, hemen karşıt bir duygu ve bu iki karşıt duygunun çatışmasıyla biraz yatmam, biraz soru çözmem de arkadaşlarım sentezi gerçekleştirir, sentezi oluşturur. Hayatta her şey tez, antitez ve sentez şeklinde varlığın oluşu bu şekildedir arkadaşlarım. Soru dört. Kazanım değişti. on bir nokta iki nokta bir. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Artık ikinci üniteye geçtik. Orta Çağ felsefesini hazırlayan düşünce ortamını açık. Birinci maddemiz, ona göre ruh önce de vardır, ölümden sonra da var olmaya devam edecektir. Ruhun ölümsüzlüğü görüşü Hristiyanlıktaki diriliş fikrini desteklediği için Hristiyan filozofların dikkatini çekmeyi başarmıştır. Hristiyan filozoflar dinlerini savunmak ve yaymak için bu filozofun görüşlerinden faydalanmışlardır. İkinci maddemiz, geliştirdiği mantık bilimi ile özellikle İslam felsefesini etkileyen antik çağ filozofudur. İslam filozofları mantığı Tanrı'nın varlığına yönelik akılsal kanıtlamaları temellendirmek amacıyla kullanmışlardır. Milattan sonra ikinci yüzyıl, milattan sonra on beşinci yüzyıl felsefesini etkileyen bu filozoflar kimlerdir? Arkadaşlarım birinci madde Platon, ikinci maddemde Aristoteles. Geçiyorum beşinci soruma. Kazanım on bir nokta iki nokta ikiden geliyor. Orta Çağ felsefesinin karakteristik özelliklerini açıklayın bakayım demişiz. Gelsin sorumuz. Soru beş. Felsefe, dış dünya, düşünme ve dil arasındaki ilişkilere yönelen bilme ve yaşama etkinliğidir. Muhteşem bir tanım. Biz insanlar olarak yarattığımız, ürettiğimiz dil ürünlerinin yani kavramların varlıkla buluşması, varlığı yansıtması son derece anlamlıdır. Orta Çağ felsefesinde de araştırma konusu olan tümeller problemi halen canlılığını koruyan bir problem alanıdır. Buradan yola çıkarak kavramların oluşturulması sürecinde üç farklı görüş ortaya çıkacaktır. bir. Kavram realizmine göre tümel kavramların varlığı Tanrı'nın zihninde. iki. Kavramcılık, İngilizcesi konseptualizm, İngilizce olduğu için çok şükür, tümel kavramları tanrısal açıklamalardan ayırır. Onların duyu deneyimiyle her bir varlıkta kavranabileceğini ileri sürer. üç. Nominalizm yani adcılık görüşüne göre tümel kavramlar birbirine benzeyen nesnelerin ortak özelliklerine adlar verilmesiyle oluşur. Bu parçadan yola çıkarak aşağıda verilen önermelerin temsil ettiği görüşleri altına yazacaksınız. A. Dilde var olan kavramlar. Nominalizm, adcılık. B. Dış dünyada var olan kavramlar. Kavramcılık yani konseptualizm. C. Düşünmede var olan kavramlar yani kavram realizmi. Nasıldı? Muhteşemdi. Oh my god. İngilizce var hocam, ne yapabilirim? Las Vegas aksanı. Oh my god.
Kazanım on bir nokta iki nokta iki arkadaşlarım, Orta Çağ felsefesinin karakteristik özelliklerini açıklıyoruz. Farabi'nin insan düşündüğünü yapamıyorsa köledir. Uuu, bir daha okuyayım. İnsan düşündüğünü yapamıyorsa köledir sözünü irade özgürlüğü açısından değerlendiriniz. Hemen değerlendirelim sevgili takipçilerim. İslam felsefesinde özgürlük problemi insanın seçme ve eylemde bulunma yetisi üzerine şekillenir. Farabi'nin bu görüşü yaratan insana eylemlerini seçmek için akıl ve irade vermiştir diyen Mutezile ekolüne yakındır. Zaten İslam felsefesinin yaşandığı kültür de özgürlük problemi insanın bir durum karşısında düşünmesi ve düşüncesini seçerek eyleme dönüştürmesi mantığına dayanır. Burada insanın irade özgürlüğü vardır. Düşündüğünü eyleme dökmek de bir irade göstergesidir. Aksi durumda kişinin köleden farkı yoktur. Muhteşem bir açıklama geldi. Geçtim yedinci soruma gençler. Kazanım on bir nokta iki nokta üç. Örnek felsefi metinlerden hareketle Orta Çağ filozoflarının felsefi görüşlerini analiz et demiş bize. Yedinci sorumuz da Gazali'den geliyor. Gazali'ye göre akıl direkt ve aracısız olan bilgiyi veremez. Ancak aracısız tam ve doğrudan bilgi bir bilincin bilinci olarak kendisine sezgi yoluyla gelebilir. O, insanı bir bütün olarak ele almış, onu sadece bir duyu, deney veya akıl varlığı olarak görmemiştir. Muhteşem. Bu parçadan hareketle Gazali'nin bilgi görüşünü açıklayınız. Bilgi görüşüne girdik. Gazali sezgici bir filozoftur. Entüisyonizm yani sezgicilik, insanın akıl ve deneyim yetisinin ötesinde ve hiçbir kanıtlamaya ihtiyaç duymadan bilgi oluşturmasıdır. Aracı olmadan ortaya çıkarılan bu bilgilerin temeli sezgilere dayanır. Akıl ve deneyimin bilgi oluşturması reddedilmemekle birlikte sezgilerden gelen bilgi daha değerli olarak kabul edilir. Aşık olmamız, empati, sempati duymamız yaşantılarımızın kaynağı sezgiseldir diyeceğiz. Muhteşem bir açıklamadan sonra sekizinci soru gençler. Kazanım on bir nokta iki nokta üç yine örnek felsefi metinlerden hareketle Orta Çağ filozoflarının felsefi görüşlerini analiz edeceğiz. Kim geliyor? Çok önemli bir rasyonelist filozof İbn Rüşd. İbn Rüşd felsefe ve din arasında bir uyuşmazlık değil, tersine bir bütünlük olduğunu, ancak bu ikisinin tek bir gerçeğin iki ayrı anlatım ve kavrayış biçimi olarak görülmesi gerektiğini öne sürer. Bu parçaya göre İbn Rüşd inanç ve akıl ilişkisine nasıl yaklaşmaktadır? Açıklayınız. Burada inanç ve aklı değerlendireceğiz. İbn Rüşd hayatı, toplumu, evreni anlama ve açıklama çabasında olan insanın hem inanca hem de akla ihtiyacı olduğunu belirtiyor. Muhteşem! İnancın hayatı, toplumu ve evreni kavrayış biçiminin farklı olma durumunun aklın kavrayış biçiminin yadsımadığını ifade ediyor.
İnanç ve akıl birleşerek bir bütün halinde uzlaşarak hayatı, toplumu, evreni anlar ve açıklar diyecektir. Yani inanç ve akıl çatışmaz. Geçtim dokuzuncu soruma arkadaşlarım. Kazanım on bir nokta iki nokta dört. Orta Çağ felsefesindeki örnek düşünce ve argümanları felsefi açıdan değerlendirilir. Muhteşem bir soru daha geliyor arkadaşlarım. Hem İslam hem de Hristiyan felsefesinde Tanrı kanıtlamaları yapılmıştır. Aşağıda verilen Tanrı kanıtlamaların adlarını yazınız. Hristiyan felsefesinde Anselmus tarafından ileri sürülen bu kanıtlama, daha yetkili düşünülemeyen ve tasarlanamayan anlamıyla Tanrı'nın insan zihninde bulunması, Tanrı'nın var olduğuna kanıt olarak kullanabileceğini ifade eder. Bu kanıtımızın adı arkadaşlar varlık bilimsel kanıt, yani ontolojik kanıtlama. B'ye geçtim. Hristiyan felsefesinde Aquinalı Thomas. Nereli Aquinalı? Hmm, ilginç. Aquinalı Thomas, Las Vegas aksanına devam. Her şeyin bir nedeni olduğu fikrine dayanarak evrende var olan bütün varlıkların kendinden önce gelen bir varlık nedeniyle var olduğunu söyler. Geriye doğru gidildiğinde mantıksal olarak bir ilk varlığın olması gerektiğini ve o varlığın Tanrı olduğunu ileri sürer. Biz buna kozmolojik kanıtlama diyeceğiz. Yani evren bilimsel. Determinizm var, ilk neden kanıtı diyeceğiz arkadaşlarım. Her şeyin bir nedeni var diyor değil mi? İşte ilk neden de Tanrı'dır diyor. Geldik bizim medeniyetimize. İslam felsefesinde İbn Rüşd, alemde her şey yoktan yaratılmıştır. Bu nedenle mantıksal olarak yaratılan tüm varlıkların bir yaratıcısı olmak zorundadır. Biz buna ihtira delili diyeceğiz arkadaşlarım. Ve son delilimiz İslam felsefesinde Al-Kindi, alem kadim değil hadistir. Yani sonradan yaratılmıştır. Her sonradan var olanın varlığı bir yaratıcıya bağlıdır diyecektir. Buna da biz Hudus delili deriz arkadaşlar. Arkadaşlarım çok teşekkür ediyorum. Gerçekten kanala sahip çıktınız. altmış bin görüntülenmeden bahsediyoruz ilk yazılıda. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah felsefeleyi takip etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlarım. Sizleri seviyoruz ve sizlere çok değer veriyoruz. Allah'a emanetsin. Yaşasın felsefele. Rika rika dur bir dakika harika diyenlerin kanalı Felsefe kanalından herkese sevgiler, saygılar.
Down, you can bring me up, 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 up. And when I'm